Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediyesi yüksek turizm sezonuyla beraber kent genelindeki plajlarda gerçekleştirdiği denetimlerini sıklaştırdı. Kuşadası Belediyesi yüksek turizm sezonuyla beraber kent genelindeki plajlarda gerçekleştirdiği denetimlerini sıklaştırdı. Bu kapsamda Zabıta Müdürlüğü ekipleri Karaova ve Davutlar mahallelerini kapsayan sahil bandında yaptığı kontrollerde kıyı kanununa aykırı olarak faaliyet gösteren iki işletmeyi mühürledi. Kuşadası Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından Karaova ve Davutlar mahalleleri sahil bandında denetim yapıldı. Motorize ekiplerin de katıldığı denetimde üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kıyı kanununa aykırı hareket ederek plajı işgal eden iki işletme mühürlenip faaliyetine son verildi. Denetimde ekipler ayrıca seyyar satıcıların izin belgelerini de kontrol etti. Denize kıyısı olan işletmelerde yaptıkları ölçümlerle işgaliye sınırlarına uyulup uyulmadığına da bakan ekipler, yasak olmasına rağmen halk plajlarında vatandaşlara parayla şezlong ve şemsiye satılıp satılmadığını da kontrol etti. Kuşadası Belediyesi yetkilileri turizm sezonu boyunca denetimlerin artarak devam edeceğini belirtti.
Bugün kapsamlı bir şekilde Kuşadası Belediye Zabıta Müdürlüğü ekiplerimizce sahil bandında izin verilen oteller ve işletmelerin sınırlara belirlenmiş olduğu şezlong, şemsiye kullanım sınırlarının denetimini sağladık. Aynı zamanda bu çerçevede izinsiz şezlong ve şemsiye satışı yapan ve izinsiz işletmeler hakkında gerekli idari işlemleri yapmış bulunmaktayız. İki işletmemizde bu çerçevede mühürleme işlemini gerçekleştirdik, faaliyetini men ettik. Ve bu çerçevede sezon boyunca da vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin huzurlu bir şekilde sahil bandında, sahil şeridinde, plajlarda tatillerini gerçekleştirilmeleri için denetim ve kontrollerimiz devam edecektir. Görmüş olduğunuz gibi motorize ekibimiz sürekli sahil bandında da denetimlerini sürdüreceklerdir. Teşekkür ederim.
Kuşadası'nın Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Doğa Tokuçoğlu Basketbol Parkı'nın çevreye duyarsız kişiler tarafından kirletilmesi tepkilere yol açtı.
Kuşadası'nın Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Doğa Tokuçoğlu Basketbol Parkı'nın çevreye duyarsız kişiler tarafından kirletilmesi tepkilere neden oldu. Parkta yer alan kameriyelerin içine ve etrafına atılmış çöpleri gören Kuşadası Belediyesi emekçileri ve mahalle sakinleri duruma tepki göstererek çevreye duyarlılık çağrısı yaptı.
Buradaki pislikten biz de bir site sakini olarak ciddi manada şikayetçiyiz. Belediye elinden geleni yapıyor, temizliklerini yapıyor. Fakat yukarıdaki öğrencilerin boş saatlerde ve okul çıkışında gelip oturmaları, akşamları bazı gençlerin burada sipariş verip yemeleri burasını temizlenemez hale getiriyor. Onun için önce insanların bilinçlendirilmesi, sonra insanların yönlendirilmesi, ondan sonra da bizim gibi yakında oturan site sakinlerinde sorumluluk üstlenip bu sorumluluğu yerine getirip bunları uyarmaları gerekir diye düşünüyorum. Yani Kuşadası'na biz onun için geldik. Yeşil diye geldik. Betona dönmesin diye geldik. Benim şu ana kadar ki epeydir buradayım. Yollar dahil, parklar dahil, işte karşımızda park var. Bakın pırıl pırıl. Belediye daha ne yapsın? Ama insanlarımızın bir şeyler yapması, insanlarımızın sorumluluk alması, insanlarımızın parkına, bahçesine sahiplenmesi gerekiyor. Yoksa şu gördüğünüz manzara gibi olması çok kötü bir görüntü. Biz de ciddi manada rahatsızız. İlginiz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Kuşadası Belediyesi tarafından yaşama geçirilen Temalı Parklar Projesi kapsamında basketbol teması ile tasarlanan Doğa Tokuçoğlu Basketbol Parkı'nın hali bu kadarına da pes dedirtti. Kuşadası Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanları ve mahalle sakinleri parkta yer alan kameriyelerin içine ve etrafına gelişigüzel atılmış içecek kutuları, pet şişeler, izmaritler ve kuru yemiş kabuklarının oluşturduğu manzara karşısında şaşkınlıklarını gizleyemedi. Kuşadası Belediyesi çalışanları karşılaştıkları bu içler acısı manzaraya karşı tepkilerini temizlik süresince kameriyelerin etrafına çektikleri emniyet şeridi ve astıkları kirlilik nedeniyle kapalıdır yazılarıyla dile getirdi. Kameriyeler başta olmak üzere tüm parkı detaylı bir şekilde temizleyen Kuşadası Belediyesi çalışanları, parklar ve yeşil alanlar başta olmak üzere kamusal alanları korumanın tüm toplumun görevi olduğuna dikkat çekti.
Şu an Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Doğa Tokuçoğlu Parkı'ndayız. Ee, yanımda Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görevli çevre mühendisi Arda Bey var. Ee, Temizlik İşleri Müdürlüğü burada e, bir temizlik çalışması gerçekleştirdi. Ee, Arda Bey, hemen size dönmek istiyorum. Ee, buradaki durum neydi? Ee, siz nasıl bir çalışma gerçekleştirdiniz?
Merhabalar. Eee, biliyorsunuz eee, burada parklarımızı, vatandaşlarımız ve misafirlerimiz eee, gölgesinde dinlenmek, eee, Keyifli vakit geçirmek için kullanmakta. Ancak bugün karşılaştığımız manzara karşısında hepimiz şaşkınlık içerisindeydik. E, Parkta birçok farklı türde atık türü yer almaktaydı ve insanlar burada yediği içtiği her şeyi ortada bırakmıştı. Maalesef bunları bu şekilde bırakmaları sonucunda daha sonrasında gelen diğer vatandaşlarımız burayı temiz ve hijyen bir şekilde kullanama, kullanamamaktadır. Biz elimizden gelen hijyene özeni gösteriyoruz ancak e, vatandaşlarımızın da e, daha sonrasında kullanacak olan vatandaşlar için hem de kendilerinin sağlığı için buraları temiz olarak kullanması, temiz olarak bırakmasını e, istiyoruz, talep ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Kuşadası Belediyesi Nusaybin Çocuk Gelişim Merkezi'nin yaz okullarında eğitim gören kırk çocuğu bu yıl sekizinci kez ağırladı. Kuşadası Belediyesi Nusaybin Çocuk Gelişim Merkezi'nin yaz okullarında eğitim gören kırk çocuğu bu yıl sekizinci kez ağırladı. Kenti ziyarete gelen yedi on dört yaş arası çocuklar ilk olarak Kuşadası Belediyesi'ni ziyaret etti. Nusaybin Çocuk Gelişim Merkezi Proje Koordinatörü Şehmuz Akın eşlik ettiği çocuklar, Kuşadası Belediye Başkan Vekili Çağlayan Erdem, Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari, Belediye Meclis Üyesi Hamza Kürkçü ve Özel Kalem Müdürü Şebnem Şenol Kars tarafından karşılandı. Başkan Ömer Günel adına çeşitli hediyeler verilen çocuklar kendilerini ağırlayan Kuşadası Belediyesi'ne teşekkür etti. Ada Modern Sanat Galerisi, arkeolog ve ressam Cenk Mısırlıoğlu'nun Adanmış Zamanlara Bir Dönüş başlıklı yeni kişisel sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. Ada Modern Sanat Galerisi, arkeolog ve ressam Cenk Mısırlıoğlu'nun Adanmış Zamanlar başlıklı yeni kişisel sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. Mısırlıoğlu'nun arkeoloji ve resim disiplinlerini harmanlayarak hazırladığı Adanmış Zamanlar, yirmi beş Temmuz'a kadar Ada Modern Sanat Galerisi'nde görülebilir. Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı işbirliğinde kapılarını açtığı günden bu yana Kuşadası'nı ülkemizin ve dünyanın seçkin sanatçılarının eserleriyle buluşturan Ada Modern Sanat Galerisi yeni bir sergiye ev sahipliği yapmaya başladı. Cenk Mısırlıoğlu'nun arkeoloji ve resim sanatını harmanlayarak geçmiş ile bugünü buluşturan Adanmış Zamanlar başlıklı kişisel resim sergisi düzenlenen bir kokteylle Ada Modern Sanat Galerisi'nde açıldı. Açılışa Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Tahsin Demirtaş, KUSAV Başkanı Levent Köylü, ressam Cenk Mısırlıoğlu ile çok sayıda sanatsever katıldı.
Bundan sonraki resim hayatında, sanat hayatında hem de bizler gibi onu takip eden insanlarla olan hayatında mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum. İyi ki geldin.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, Kuşadası'nda yine çok güzel bir sergi Ada Modern Sanat Galerisi'nde. Ee, Kuşadası Belediyesi ve KUSAV İşbirliği'nde Cenk Mısırlıoğlu'nun Adanmış Hayatlara Bir Dönüş adlı sergisini Kuşadalı sanatseverlerle ve konuklarımızla buluşturuyoruz. Sanatçımız aynı zamanda bir arkeolog. Hem eğitim disiplini hem resmin bir araya gelerek çok özel bir sergiyi Kuşadalılarla buluşturuyor. yedi yirmi beş Temmuz tarihleri arasında Ada Modern Sanat Galerisi'ndeki bu özel sergiyi hepinizi bekliyoruz.
Adanmış Zamanlara Bir Dönüş sergisi iki bin on bir yılından bu zamana hayvan imgelemi üzerinde çalışıyorum. Yola çıkış noktam hayvanların ilk resmedildiği mağara duvar resim sanatından, e, oluşuyor. Kaynağım, beslenme kaynağım oradan. Oradaki mağara duvarının yüzeyi, taş duvar yüzeyindeki dokulardan etkilenip, e, doku arayışlarıyla, e, çağdaş bir, e, resim dili oluşturmaya çalışıyorum. E, sadece mağara duvarının hikayesiyle kalmıyor. Bu, e, hayvan imgeleri, e, değişiyor süreçsel olarak. E, antik çağ sanatı içerisinde bazen, e, kutsala adanmışlığın nesnesi olarak karşımıza çık- çıkıyor. Hepsi birer, e, kurban, belki de nefsini kurban etmek adına, e, Mevlana'nın hikayelerindeki metaforik nefsani, e, imgeler olarak da, e, anlamlar yüklü. Böyle geniş bir spektrum içinde hayvan imgelemini çalışıyorum.
Gerçekten tema e, harika, renkler harika, bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. İyi ki buradayım. İyi ki görebildim bunları.
Kuşadası'nda frenin tutmadığı öne sürülen otomobilin karşı yöne geçip araçlar ile aydınlatma direğine çarptığı kazada beş kişi yaralandı. Kuşadası'nda freninin tutmadığı öne sürülen otomobilin karşı yöne geçip araçlar ile aydınlatma direğine çarptığı kazada beş kişi yaralandı. Kaza saat on beş sıralarında Sabri Mumcu Caddesi'nde meydana geldi. Freninin tutmadığı öne sürülen Seyit Ü yönetimindeki sıfır altı P U H kırk plakalı araç karşı yöne geçip önce seyir halindeki araçlara, ardından da refüjdeki aydınlatma direğine çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada araç sürücüsüyle birlikte beş kişi yaralandı. Ambulanslarla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. on Temmuz Perşembe günü Gemini isimli gemi saat on ile on sekiz saatleri arasında, Seaborn Anchor sıfır yedi yirmi üç saatleri arasında limanımızda olacaklar. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Dolar kırk lira sıfır dört kuruşa çıkarak yine zirvedeydi. Euro ise kırk altı lira doksan altı kuruşa indi. Altın da düşüşte, gramı dört bin iki yüz kırk beş lira on üç kuruş oldu. on Temmuz Perşembe günü Kuşadası'nda hava sıcaklığı gündüz sıcak otuz üç derece, gece ise açık yirmi dört derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.